Verilen örnek şu şekilde diyor. Aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayırarak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım demiş. 72 sayısını asal bölenleri ya da çarpanları fark etmez ayıralım şimdi. En küçük asal sayımız arkadaşlar 2. 72 de 2'ye bölünüyor. 36. 2'ye bölüyorum 18. 2'ye bölüyorum 9. Artık 2'ye bölünmez 9 sayısı. 2'den sonraki ilk asalım 3. 3'e de bölündüğü için 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü de 3'e böldüm 1. Demek ki arkadaşlar 72'nin asal bölenleri 2 ve 3. Üslü bir ifade şeklinde yazmamız gerekiyorsa burada 1, 2, 3 tane 2 var. 72 sayısı 2'nin küpü çarpı, bakın gördüğünüz gibi 2 tane 3 var. 3'ün karesi. Bir diğer örneğimize bakalım. 120 sayısını asal bölenlerini bulalım diyor ve üslü bir şekilde yazalım diyor. En küçük asal sayımız 2. 2'ye bölüyorum 60. 62'ye bölüyorum 30. 30'u 2'ye bölüyorum 15. Artık 15 sayısı 2'ye bölünmeyeceği için 3'e bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. Önce üslü bir şekilde yazalım. 1, 2, 3 tane 2 var. 2'nin küpü çarpı bir tane 3 var. Bir tane de 5 var. İstiyorsanız şu birleri de yazabiliriz. Buna göre 120'nin asal bölenleri 2, 3 ve 5'tir. Örnekleri devam ettirelim. 210 ve 128'e aynı soruyu yapalım. 210 arkadaşlar 2'ye bölünebilen bir sayı. 2'ye bölüyorum 105. Arkadaşlar 105 sayısı 2'ye bölünmez. 3'e bölünür. 3'e bölüyorum 35. 35 3'e bölünmez. 3'ten sonraki ilk asalım 5'e bölüyorum 7. 7'ye bölüyorum 1. 210'un asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. Zaten bunların üstleri 1 çünkü her birinden birer tane var. O zaman 210'un asal bölenleri şu yukarıda yazdığım aynısı 2, 3, 5 ve 7. 128 için yapalım bu örneği. 2'ye bölelim arkadaşlar 64. 2'ye bölüyorum 32, 2'ye bölüyorum 16, 2'ye bölüyorum 8, 2'ye bölüyorum 4, 2'ye bölüyorum 2, 2'ye bölüyorum 1. Burada asal çarpanlara ayrıldığımızda şunu dikkat etmişsinizdir. Sadece 2 var. Kaç adet 2 var burada? Bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Demek ki 128 sayısı 2 üzeri 7. Asal bölenleri ise sadece 2'den oluşuyor. Başka bir asal böleni yok.
225 için yapalım bu aynı örneği. 225 arkadaşlar 2'ye bölünmez. Rakamları toplamı 3'ün katı. 3'e bölüyorum 75. 75'i de 3'e bölüyorum 25. 25 direkt 5'e bölünür 5. 5'i de 5'e bölüyorum 1. 225 sayısı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi. Gördüğünüz gibi tabanlar 3 ve 5. Demek ki asal bölenler 3 ve 5 olacak. 625 için bakalım. Rakamları toplamı arkadaşlar 13. Demek ki 3'e bölünmüyor. 3'ten sonraki ilk asalımız 5. 5'e bölüyorum. Ne yapar? 125. Gene 5'e bölüyorum. 25. 5'e bölüyorum. 5. 5'e bölüyorum ve 1. Buna göre 625 sayısı kaç tane 5 var burada? 4 tane gördüğünüz gibi 5 üzeri 4. 625'in asal bölenleri sadece bir tane asal böleni var. Onun adı da 5. Aynı örnek ve bu son 3 örneğim. Artık asal çarpanlar ya da bölenler bu konuyla pekişmiştir. Bundan sonra aynı örnekleri yapacağım için bir şey ifade etmeyecek. Bakalım 900 için. 900 arkadaşlar çift olduğu için 2'ye bölüyorum. 450. 450'yi 2'ye bölüyorum. 225. 225 sayısı arkadaşlar 3'e bölünür. 75. 3'e bölüyorum. 25. 5'e bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. 900'ü arkadaşlar üslü bir şekilde yazılıyor. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazıldığı için 900 sayısı kaç tane burada? 2 tane 2 var. 2'nin karesi. Kaç tane 3 var burada? 2 tane var. 3'ün karesi. Bir tane 5 var. Hayır. 2 tane 5 var. 5'in karesi. 135 sayısı için bakalım. 135 2'ye bölünmez. 135 kaça bölünür? 135 rakamları toplamı 5, 3 daha 8, 1 daha 9, demek ki 3'e bölünüyor. 135'i 3'e bölelim. 45 yapar. 45 de 3'e bölünür. 15 yapar. 15'i de 3'e bölüyorum. 5 yapar. 5'i 5'e böldüğümüzde 1 yapar. 135 sayısı 3'ün küpü çarpı 5 üzeri 1. Üzerindeki 1'i yazmasak da olur. 175 sayısı 2'ye bölünmez. Çünkü tek. Rakamları toplamı 13. Rakamları topladığımızda 3'e de bölünmüyor. Direkt 5'e bölüyorum. 5'e böldüğümde <clears throat> kaç yapar ya?
5'e bölüyorum 35. 5'e bölüyorum. 35'i 5'e böldüm 7. 7'yi de 7'ye bölüyorum 1. Demek ki 175 sayısı 5'in karesi çarpı 7. Evet arkadaşlar, bu kadar örnekten sonra asal çarpanları ayırma ve üslü ifade şeklinde yazmakla alakalı verebileceğim başka örnek yok. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinin aynısı. Bu soruları yapabilmek için bölme ve çarpma konusunda iyi olmamız lazım. Eğer iyi değilsek pratik yapmamız lazım. Çok zor bir konu değil. Bölme ve çarpmayı iyi bilen öğrenciler bu konuda hiç hata yapmaz.